Turnuvada Kullar ve Erenköy karşılaşıyor. Maç hızlı başladı, bir şut kaleci. Kaleci topu taça gönderiyorlar. Bir atak şansı daha. Kaleyi cepheden gören bir şut. Savunmanın da çarptı top. Kaleci bir hata. Top Anıl'da kaldı. Anıl vuruyor çizgiden, savunma çıkardı topu. Şimdi atak devam etti dışarı. Frikik kullanılacak bir top. Röveşata denemesi, kalecide kalıyor top. Şimdi güzel hareketler. Sağ kanada açıldı top. Bir orta arka direkte bir voley. Asfaltla dışarıda. Çok klas bir gol olacaktı. Şimdi döndü. Arkadaşların şık bir çalım. Bir çalımda şut. Direkten döndü top. Gole çok yaklaştılar. Direkten dönüyor top. Atağın devamında kornere gitti. Şimdi sol kanattan bindiriyorlar. Şık çalımlar. Şut dışarıda. Kullar etkili. Kullar ilk yarıda etkisini gösterdi ama ilk yarı bitiyor. Görüntüler ikinci yarıdan. İkinci yarı başladı. Kaptırılan top. Tekrar kaptı Kullar. Şimdi arkadaşlarını aradı. Sol kanata bırakılan top. Rakibini geçti. Musa sağ ayağıyla uzak köşeye bırakıyor ve güzel bir gol. Musa Kullar'ı 1-0 öne geçirdi. Sol kanatta aldığı topla rakibini geçti. Sağ ayağıyla uzak köşeye bir plase. Güzel bir gol atıyor Musa. 1-0 öne geçiyor Kullar Erenköy karşısında. Kullar devam ediyor. Çekti topu, bıraktı ortaya. Uzaklardan şut denemesi kaldı. Atak devam ediyor. Çekti şut, kaleci. Kalecide kalıyor top. Erenköy'ün atağı. Çok güzel geçti rakibini. Bıraktı sol kanata. Aldı sol ayağına, vurdu. Direkten dışarı çıkıyor top. Erenköy gole yaklaştı. Şimdi çok güzel çalımlar. Çevirdi içeri. Vuruştan önce savunma araya girdi. Dışarı attı topu. Devam ediyor. Hakem faul dedi. Bu duruma Kullar oyuncuları itiraz ediyor. Mustafa'nın itirazları sürüyor. Hakeme faul beklemiyordu ve hakem itirazlar sonucu sarı kartını gösteriyor Mustafa'ya.
Örenköy atağı. Bir top kaleci kafasıyla çıktı. Kalan top döndü, vurdu, dışarı vurdu. Korner kullanıldı. Uzaklardan tekrar sağ kanatta aldı. Girdi içeri. Sağ kanattan şut ve gol! Buğra! Çok güzel vurdu. Çok sert vurdu Buğra. Golünü attı. Kullar 2-0 yaptı Örenköy karşısında. Sağ kanatta aldı topu. Sağ ayağıyla sert vuruyor yerden. Kaleci çaresiz. Ve maç bu skorla bitiyor. Kullar 2-0 Örenköy'ü mağlup ediyor.